Böyle tekne sürmeyi kimden öğrendin?
Kimden öğrendim?
Yedi sülale dümenciydi.
Hey yavrum. Belli zaten.
Belli zaten.
Heh, geldi şimdi. İki kişilik ordu hadi.
İki kişilik ordu hadi.
Ulan, o- Nereden sıkıyor gördün mü?
Nereden sıkıyor gördün mü?
Aa, dur benimki uzun menzilli halleder. Ha,
Ha.
al şuradakini de.
Aa!
Ta, hackle.
Bekle.
Nerede lan? Aşağıda mı?
Aşağıdan.
Burada kasa da var. Sen onu yap da ben bunu halledeyim.
Tamam.
Tamam.
Onun olayı kolay ya.
Olay kolay ya.
Ses tık edince boşluğa basıyor.
Ses tık edince boşluğa basıyor.
Ulan <laughs> kasa boşmuş. Ben de bir yıldız aldım. Lan bu ne? Hack the Computer burada ya.
Ha,
Ha.
Yılan oyunu var burada.
yap onu.
Yap onu.
<laughs>
Yaptın mı hiç?
Evet.
Evet.
Ya.
Korkunçlu karı çıkacak şimdi karşına.
Boşluklara çıkacak şimdi.
Kalacaksın nerede?
Polis buldu bizi ha. O.
Kaç yıldız?
Bir.
Hallederiz.
Orada adam olabilir. Var mı? Yok. Oo, bu ne lan?
Aa, bende de bir yıldız oldu.
Çabuk çabuk.
Bas.
Arkada makinalı tüfek var.
<laughs> Aha. Biz tekme tokat da alıyoruz. Makine tüfeğe gerek yok ya. Sen de tokatçısın zaten. Bayağı iyi ya.
Fort Carson'a gidelim de.
yedi oldun mu?
Level mi?
Evet. A in alt yap.
Yok oğlum.
Oldu mu?
Başla. Yok, sen lawyer değilsin ki şu an.
Ha. Adam haklı lan.
Yıldızın varsa olamıyorum.
Evet. Ona mı binen? Evet. Adama bak ya. Yıldızı var. Lawyer alıyor. Hem suçlu hem güçlü.
Lan! Lan!
<laughs> Oo.
Oh.
<laughs> Düzeldi mi?
Ne oluyor şu an? Oyunda mısın şu an?
Evet.
Hareket ediyor mu?
Yok sen kayboldun şu an.
Ha, çünkü atmış beni. Ya oğlum. <laughs> Ya böyle bir şey yok ama. Buraya ters girdik ya. Yani tek oyunda bize olan sadece bize olur oyunda.